Merhaba, ben Seçkin Esen. İngilizce öğretmeni ve kitap yazarıyım. Udemy'de de baştan sona İngilizce eğitimi, sıfırdan başlayanlar için adlı kurs dahil birçok kursun eğitmeniyim. Bu video serisinde baştan sona İngilizce eğitimi kursumuzda her dersten sonra karşınıza çıkan quizleri çözeceğim ve öğrenmenizin pekiştirilmesine yardımcı olmayı amaçlıyorum. Eğer kursumuza henüz kayıtlı değilseniz ve eğitim setini incelemek isterseniz açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz. Hazırsanız ilk testimizin çözüm videosu ile başlayalım. Kursun birinci bölümünü tamamladığınız için sizi tebrik ediyorum. Bu derse gelene kadar her dersten sonra ortalama on soru çözdünüz ve öğrenmenizi pekiştirdiniz. Şimdi testleri birlikte çözerek hem öğrendiğiniz yapıları tekrar edelim ve pekiştirelim hem de hatalarınızı düzeltelim. İlk testimiz olan isim artı isim tekil test soruları ile başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda cat is animal gibi bir ifade vermiş. Ee, ilk dersimizi hatırlayacak olursanız isimlerin başında e veya n kullanmıştık. Bir anlamına geliyordu. Burada yüklemimiz is, yani özne, yüklem, nesne olarak kullanıyoruz. Bir kedi bir hayvandır gibi bir anlam vereceğiz. E'yi e, ünsüzlerden önce, n'i ise ünlülerden önce kullanıyorduk ama seslerine dikkat edecektik, yazılışlarına değil. Cat kelimesi k sesiyle yazıldığı için başında e kullanıyoruz. A cat is, animal sesi ise e sesiyle başlıyor. O zaman an animal olacak. A cat is an animal cevabımız. Evet, ikinci sorumuzda university kelimesini vermiş. University U ile yazılmasına rağmen U sesiyle okunur. Yani Y ile başlar. O yüzden başında e kullanırız. A university. An değil. Yani yazılışına değil, okunuşuna dikkat ediyoruz. Umbrella kelimesine bakıyoruz. Bu da yine U ile başladı ama A sesiyle okunuyor. O zaman ünlü bir ses olduğu için an umbrella. Bir şemsiye anlamına geldi. Diğer sorumuz ilk sorumuzda da olduğu gibi hotel is building, yani bir otel bir binadır diyeceğiz. Hotel kelimesi H sesiyle başlıyor. O zaman başında E kullanırız. Building kelimesi de B sesiyle başladı. Yine E olacak. O zaman a hotel is a building. Evet, English is İngilizce veya İngiliz anlamına geliyor English kelimesi. Ee, bir dildir ya da bir ulustur, millettir diyeceğiz. Bakıyoruz şıklara. Country ülke demek, language dil, continent kıta, animal ise hayvan anlamına geliyordu. O zaman cevabımız English is a language.
Evet, diğer sorumuz. Fotoğraftaki hayvanın İngilizcesi nedir diyor. Köpek. O zaman köpeğin İngilizce karşılığı a dog, bir köpek diyeceğiz. Horse at anlamına geliyor. Elephant fil demek. Insect ise böcek anlamına gelir. Bunlar hep ilk dersimizde geçmişti. Evet, diğer sorumuz elephant animal. O zaman bir fil bir hayvandır diyeceğiz. E sesiyle başladı elephant. An elephant is an animal diyoruz. İkisi de an olacak. Evet, London, Londra demek, yani bir şehir. London is a city dememiz lazım. Londra bir şehirdir anlamına gelir. Yine country kelimesi ülkeydi. Daha önce söylemiştik. Animal hayvan, insect ise böcek anlamına geliyordu. Diğer sorumuz ise bir cümle kuracağız. Bakın horse, at, animal hayvan demek. O zaman bir at bir hayvandır gibi bir cümle kurmamız lazım. Horse H sesiyle başladığı için başına E alır. Animal ise E sesiyle başladı. An alacak. A horse is an animal dememiz gerekiyor. A horse öznemiz, is yüklem, an animal ise nesnemiz oldu. Mesela cümleyi şöyle kursaydık. An animal is a horse. Bir hayvan e, bir attır. Saçma bir cümle olurdu. Ama bir at bir hayvandır dersek doğru bir cümle olur. Evet, fotoğraftaki hayvanımızın adı horse. A horse, bir at diyoruz. Evet, elephant fildi, dog köpek, insect ise böcek anlamına geliyordu. Diğer sorumuza geldik. Fotoğraftaki hayvanımızın adı elephant, an elephant. Evet, diğer şıkları az önce de söylemiştik. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Bir böcek anlamına gelen kelimemiz an insect. Evet, a horse, an elephant ve a dog, bunların anlamlarını artık biliyoruz. Şimdi diğer testimiz ile devam edeceğiz. Cevapları kontrol edelim. Evet, tüm sorulara doğru cevap verdik. Eğer e, hatalarınız çok çıkıyorsa dersi yeniden izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki testimiz ile devam edeceğiz.